Anneciğim, senin terliklerin ters. Hadi onları düzelt ve bisikletler aşağı indi. Hazır mısınız?
Anne, oldu mu?
Bakayım. Evet olmuş. Hadi bakalım.
Anne senin için üfle.
Üflüyorum. Bir, iki. Gitmedi bu. Sen üfle.
Anne. Aa.
Ya ama Rüzgar'a bir kere şans vermek istemiştim.
Tamam böyle üflesin. Çok zor çünkü onun üflemek.
Üfle. Bizim iş döner.
Böyle üfle.
Şimdi gelin bakalım. Bu arada bir şey sorabilir miyim?
Hayır gidin.
Arkadaşlar. Rüya, Rüzgar bekleyin. Ha, çok mu heyecanlısın? Hemen bir şey sormak istiyorum. Şimdi bisikletlerimizin tekerlerini şişireceğiz. Babanız gelsin, kahramanımız tabii ki de bize yardım ediyor, destek oluyor. Bu arada bir şey soracağım. Bu siteyi biliyor musunuz?
Ben de çok merak ediyorum. Ne kadar büyük bir sistem. Anne bu sitede ne var? Futbol sahası var mı? Havuz var mı?
Evet, bir site vlog çekelim derseniz eğer arkadaşlar size sorayım. Rüya ile Rüzgar'ı bugün ya da yarın bütün siteyi bir gezdireceğim. Site vlogda çekin Başak abla neler var sitenizde görmek istiyoruz derseniz bu da internet sitesi gibi oldu. Ee, hemen yorumlarınızı bekliyoruz. O zaman en büyük boy bisiklet ve babamız da geldiğine göre tekerlekleri şişirmeye başlayabiliriz. Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Senin boyun yetiyor değil mi? Geçen sene sana birazcık büyük geliyordu.
Bu evet, bir tık büyük geliyordu ona.
Şimdi oluyor mu?
Bence oluyor ya.
Sen ne diyorsun Rüzgar?
Oluyor baksana.
Bin bakayım be.
Bakayım bir. Ben bakayım şuraya.
Tamam buraya getirin.
Ne, nasıl?
Ne nasıl? Nereye?
Pompa ne pompası?
Ağzımla mı şişireceğim?
<laughs> Aa, Rüzgar dur düşüyordun.
Üfleyerek mi şişireceğim?
Ne bileyim ben bilmiyorum ki. Ben bisikletçiyim. E pompa yok, ne yapacağız?
Arabaya falan bakınca kesin olur.
O olmaz ki o.
Arabaya ta.
Bisiklet pompası lazım.
Bisiklet pompası. Hmm, Rüzgar usulü. Düşün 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 düşün. Düşün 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 düşün. Benim aklıma bir çözüm geldi.
Ne?
Bizim evinde her şey olan, yok yok olan bir diğer e, ailemizin, evet Ayşe teyzeye gider.
Ayşe teyzem.
Onda her şey vardır kesin. Bisiklet şişirmek için.
Her şeyde var.
Ne arıyorduk biz be?
Ayşe, ay, Ayşe
Hı?
Pompa mı?
pompası dedi.
<laughs> Ayşe pompa. Yürüyün ha.
Oklava, oklava arıyoruz hamur açmak için.
Ya, yürüyün.
<laughs> Lastiği bir kontrol et bir bakayım elimle.
Ayşe teyzeye gidiyoruz.
Nasıl?
Güzel. Bence iyi.
Nasıl güzel?
Neyine bakacağız ki? Ben bilmiyorum neyine bakacağım. <laughs> Ne, nesine bakacağım?
Yenir güzel mi falan?
Ya dalga geçme.
<laughs>
Bak şimdi tekerlek ve tadı güzel falan deyince aklıma simit geldi.
Ya böyle parti.
Yarın kahvaltıya bize simit al deyip konuyu yemeğe bağlıyorum. Ayşe teyzelere gidiyoruz. Yürüyün.
Anne. Ay anne, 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 anne.
Ne oldu?
Anne, örümcek var.
Doğanın tam olarak ortasındayız. Bundan daha doğal bir şey var mı? Yan tarafımızda kocaman orman var. Bakın burada bir örümcek daha. Yürüyün. Çok güzel bir şey bence bu. Örümceklerden çok korkuyorum ama onlar korkmasın diye söylemiyorum. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin.
Çiçeklere dokunmayın, arı var.
Ne oldu yine?
Alnıma sinek kondu.
Ayşe teyze, Ayşe teyze, bisikletlerimizin e, tekeri e, inmiş de e, bisiklet pompanız var mı?
Hemen bitiriyorum.
Bu işi de hallettiğimize göre bisiklet sürmemiz az kaldı. Senin neyin var?
Bisikletler inik mi?
Bisikletleri indirdik, her şey hazır.
E, geldi geldi pompa. Ay, geldi geldi. Doing.
Tavşan Hanım, pompaları alın.
Doing doing.
Buyurun.
Tavşanlar devam.
Doing doing doing.
Güle güle tavşanlar.
Teşekkür ederiz Ayşe abla. Hadi Rüzgar. Bence de Rüzgar'ın alması daha mantıklı Rüya. Rüya gel bir gel.
Ben bunlara katlanamıyorum. Evi terk ediyorum.
Terk etti bizi. Rüya çok uzun şey yaptın, süre evi terk ettin ya. Rüya o kapıdan evi terk ederek çıktı, bu kapıdan <laughs> geri girdi.
<laughs>
Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Ne yapacağız? İşte sen
Bir tane...
Babamı, bununla babamı şişireceğiz.
şişireceksin. Biz de.
Babam da içindeki havayla bisiklet.
<laughs> Tut yarabbim. Evet, ne yapacağız şimdi?
Şimdi ben yerleştireceğim. Siz teker teker şey yapacaksınız yani. Bunun atıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün bisiklet tekeri şişiriyoruz.
<laughs> Hadi başlayın.
Ne yapacağız ki?
Şimdi bu şekilde göstereyim bir saniye. Rüzgar, Rüzgar'cığım dur bir.
Bir Rüzgar dur. Elimizde değil ayaklıymış.
Dur bakalım.
Evet. Deneme sırası Rüzgar'da. Rüzgar dene bakalım yapabilecek misin? Hadi bakalım Rüzgar. Evet.
Sıra bende deneme sırası.
Allah.
Allah devrildi. Rüzgar galiba bu çok senlik bir şey değil. Bir de Rüya denesin.
Ben ama çok istiyorum.
Evet Rüya sendeyiz. Başla. Fıstık fıstık diye ses çıkıyor bak baban yapar. Fıstık. Fıstık. Rüya fena değilsin bu işte. Hadi devam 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 şişir. Rüya yalnız bir şey söyleyeceğim. Dur dur vazgeçtim, devam değil. Sen yapınca bu böyle bu tarafa bir yere gidiyor. Kıracağız sonra bir de. Evet hayatım sen ne diyorsun?
En iyisi ben yapayım bu işi.
Bence de sen yap. Kızım akıllı ol. Böyle işler erkek işidir. Bak hiç karışıyor muyum adamın işine? Biz gidelim kahvelerimizi yapalım. Limonatalarımızı alalım. Oturalım balkona onlar bitirsinler. Ya Rüzgar bitmedi mi hala ya? Ne kadar uzat tut. Bit, bit, bit. Bitiremediniz bir türlü. Ay biz de keyif yapıyoruz burada yani. Hani olsun da.
Biz de çok yorulduk gerçekten.
Gerçekten çok yorulduk. O kadar çok çay içtik, kahve içtik, <laughs> limon. Gerçekten yorulduk yani. Arkadaşlar bisikletlerimizin tekerleklerini şişirdikten sonra ne yapacağız? Denize gideceğiz. Ne yapacağız? Bisiklete bineceğiz tabii ki. <laughs> Hazır mısın Rüzgar?
Hazırım.
Bisiklete binmeye. Bitti mi işiniz?
Bitmedi bitmedi.
Baba oğul tamirhanesiniz bugün.
Hala bir.
Hayatım. Şimdi şarkı söyleyeceğim sana kahvemi içerken.
Dur söyleyeyim. Ayıp.
Cem Karaca'dan Tamirci Çırağı diye bir tane şarkı vardı. Gerçi bunu Rüzgar için söylesem daha doğru olur. Sen tamirci, o da çırağı.
Arkadaşlar bisiklet kullanım videomuzu da istiyorsanız eğer yorumlarınızı yazın. Ama öncelikle ilk başta sorduğum gibi bugün e, siteyi geziyor olacağız. Arka taraflara falan doğru devam ediyor. Dağa kadar gidiyor bu site. Site vlogda istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
hadi çıkart bakalım yavaş yavaş. Bisiklet kullanacak biraz sonra Rüya. Geçen sene birkaç kere binmişti. Ama bu sene daha böyle bir kere şöyle bir şey var değil mi Rüya? Yani geçen takıldı.
Anne yardım etsene, tekerlek takıldı.
Allah ettim. Çıkar şimdi. Geçen sene bindin ama hani aradan o kadar uzun zaman geçince insan ister istemez şey yapıyor değil mi? Böyle değişik geliyor.
Ay anne, anne.
Sakin ol, frenlerim var. Heh. Dön sola. Dön sola. Sol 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 bana doğru dön.
Anne bir saniye, bir sağlam olabilir.
Ne oldu?
Ben bilemeyeceğim.
Ne oldu? Neden?
<laughs> Doğru zaman değil.
Hayır, çok doğru bir zaman. Bin, ben yanındayım anneciğim. Bu arada Rüya çok dikkat edin. Bak burada arabalar var. Ev sahibi burada oturanların arabaları.
Elimi tutsana içinde.
Anneciğim elini tutarsam çok saçma bir şey olur. Heh. Evet, bas bisiklete. Rahat ol. Geçen sene burada yardırıyordun sen. Yürü. Hadi. Biraz hızlanabilirsin. Sana güveniyorum. Hadi. Tekerlekler var zaten. Onlar korur. Aa, Rüzgar nasıl?
Anne çok güzel bir.
Güzel değil mi? Birazcık bas hadi.
Hadi basıyorum.
Bas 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 bas. İşte bu.
He, bununla basayım diyor.
Ha evet, onunla basıyorsun, hızlanıyor bisikletin. Karşıya bakarak git. Evet, devam et. Biri o tarafa gidiyor. Biri o tarafa gidiyor. Evet Rüzgar. Şimdi anneciğim bu bunlara ne deniyor biliyor musun? Pedal deniyor. Pedallara böyle
Anne bunun zinciri nerede, zincir yapanı yani?
zincir değil o. Şey ne denir ona? Aa, bu buraya koyuyor böyle çin çin diyor değil mi? Ne o? Arabalarda korna deniyor da burada başka bir şey deniyor. Zil mi deniyor?
Ne?
Zil. Kapı mı bu ya? Başka bir adı olmalı onun. Sen şimdi bu bas bakalım öne doğru. Bir sağ ayak bir sol ayak. Pedallarla basacak. Pedallara basacaksın.
Benim de bitmiyor ki.
Bas şimdi. Bas oğlum.
Basıyorum.
Anneciğim biz geçen sene daha yetenekliydim bu konuda. Allah Rüya nasıl? Alıştın mı yavaş yavaş?
Alıştım ben. Hadi o. Sadece sadece tek bir
Rüzgar arkaya da. Heh, bas şimdi. Sol ayak, şimdi sağ ayak. Evet. Tam tur yapmaya çalış Rüzgar. O dengeyi koru. Yaparsın, sana güveniyorum. Bas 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 bas. Şimdi sıra bunda. Bir o bir o. Rüzgar. Devam devam devam. Hadi. Bu arada ona devam devam diyorum da şimdi şeye girecek o. Tarla var arka tarafta. Ormanlık alan. Oraya girmese bari. Hadi bas bas bas. Sakin. Allah düştü. Tamam. Allah. Bisikletine mi iş yaptın? Gel. Bakayım acıdı mı yerin? Sadece toz oldu. Rüzgar dur, üstünü de silkeleyelim. Dur.
Rüzgar.
Ana.
Buradan çevirip o tarafa gidelim mi? Daha uzun bir yol olduğu için.
Ya.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. En büyük avantajınız ne biliyor musun?
Ya ya ya.
Burada pek araba geçmiyor. Sadece bu gördüğümüz arabalar. Bu sokağa giriyor çünkü burası çıkmaz sokak. Bunun verdiği rahatlıkla da rahat rahat bisikletinizi kullanabilirsiniz. Siz duran arabalara daha çok...
Bana bir şapka getirir misiniz ya? Tamam.
Şapka mı? Sana da getireyim mi Rüzgar şapka? Ters biniyorsun oğlum, bisikleti o şekilde kullanamazsın. Direksiyon burada. Nereye gideceksin buradan? Bu çok yanlış, bu doğru değil. Hadi bakalım. Bin Rüzgar tekrar. Rüzgar düştü az önce biliyor musun? Ama hiç şey yapmadı. Çok cesurdu. Direkt kalktı, yeniden bindi ve çok sakin düştü. Hadi görüşürüz. İyi yolculuklar anneciğim. Sokağın başına kadar sadece. Evet Rüzgar, sıra sende. Sen de. Ben de çıkayım, size birer tane şapka getireyim. Hava gerçekten çok sıcak. En azından başımıza güneş geçmesin. Hadi annem. Şuna basacaksın şimdi. Heh, bas şimdi bu tarafa, buna. Bas oğlum. Bir bu, bir öbürü. Rüzgar niye bu kadar zorlandı? Geçen sene daha kolay gitmişti Rüzgar. Bakalım bu sene gidebilecek mi? Heh, oluyor oluyor oluyor. Aferin sana. Aferin Rüzgar. Başardın.